Boşuna dememişler kara gün kararıp kalmaz diye. Allah'ım ya Rabbim ya, hava mükemmel. Hava mükemmel. Ağzımdan duman çıkıyor, görüyorsun. Bak şimdi. <laughs> Beni öyle görüyorsun, iyi değil mi? Bak bu çok değişik olacak. Hazır mısın? Ve sakallarımızdan kurtulmuş bulunmaktayız. Hmm, işte Vine videoları da böyle oluyor. Bu arada saat sabahın sekizi, ağzımdan duman çıkıyor. Aa, uf, çok heyecanlıyım. Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Kılıç. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdaki linke tıklayarak kanalıma abone olmanızı size şiddetle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar giriş cümlelerini unuttuk galiba. Anladınız siz onu. Giriş cümlelerini alayım. Dün size söylediğim gibi yapacağım işlemlerini... Abi duman çıkıyor ağzımdan, çok komik. Neyse. Dün size söyle... çok soğuk, havalar serinledi burada. Ben ama üşümüyorum. Yani ben üşümüyorum. Öyle. Bilmiyorum neden. Arkadaşlar dün size söylediğim gibi ilk önce eski bisikletimi satacağım. Daha sonra bir bisiklet almayı düşünüyorum. Bir bisiklet alacağım. Sonra dışarı çıkacağım. Ne yapacağım bilmiyorum. Emin olun bilmiyorum. İlk işim bisikleti satmak. Onun için de bisikletin fotoğraflarını koyacağım. Sonra bisikletimi satacağım. Sonra da günümüze devam edeceğiz. Hadi bakalım. Bisikleti satılığa çıkardım. Bir iki tane fotoğrafını çektim. Onu da satılığa çıkardım. Romanya'da bir tane arkadaşım vardı. Aynı iş yerinde çalışıyorduk. Ona haber verdim. O da dedi ki bir tane bisiklet varmış elinde. Onu getireceğim dedi. Bu hafta yüz ellisini ödersin. Öbür hafta yüz ellisini ödersin dedi. İki taksitle satacakmış. Bir bisiklet gösterdi bana, fotoğrafını gönderdi. Şimdi birazdan bisikletini getirecek. Bisikleti de satın alacağım. Ondan sonra bir yer buldum dağ başında böyle yukarıda. Oraya bisikletle gideceğiz. Bisiklet kullanacağız. Allah'ım çok heyecanlıyım. Ne olacak bilmiyorum. Şu anda ben kahvemi yapmaya geçiyorum. Dağın başına çıktığımda orada yemek falan yoktur diye kendime tavuk yapacağım. Tavuğu fırına atacağım. Onu pişireceğim. Bayağı chicken'ımı hazırlayıp yemeğe gidiyorum. Güzel bir gün olacak. Hava çok güzel ya. Çok heyecanlıyım ama Allah nazardan saklasın. İnşallah güzel bir gün geçiririz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben bir de Türkiye'de hiç böyle bir fırın görmemiştim. İrlanda'da griller var. Üst tarafta bulunuyor. Etini içerisine atıyorsun. Grillin içerisinde pişiyor. Ağzını da açık bırakıyorsun. Bayağı ızgara yani. Güzel bir şey. Ben benim çok hoşuma gitti. Açıkça söyleyeyim. Türkiye'de ben hiç görmemiştim. Duyuyor musun? Yeni bisikletim. <laughs> Bence çok güzel bir bisikletim var şu anda. Alüminyum. Hafif. Bence güzel. Ama tabii bir şeyim yok. Action kameram yok. O yüzden size gösteremeyeceğim nasıl bir yolculuk yaptığımı. Bugün küçük bir gezintiye çıkacağız. Artık yeni aldığım bisikletimle beraberim. Şimdi arkadaşlar üstümü değiştiriyorum. Daha doğrusu pantolon giyeceğim. Ancak pantolonum ıslak. Dün yıkamıştım. Nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Üstümü değiştireceğim. Ondan sonra dağa çıkıyoruz. Madem ki dağ bisikletim var, neden dağa çıkmayayım ki? Yaklaşık bir yirmi beş kilometre bisiklet kullanacağım galiba. Arkadaşlar gerçekten ölüyorum. Şu arkamda gördüğünüz yer Dublin oluyor. Şu anda tek noktayım. Dublin'in en üst noktasına bisikletle geldim. Yani şöyle göstereyim.
Ölüyorum ya. Gerçekten ölüyorum. Bugün buradayız. Yapacak bir şey yok. Herhalde hayatımda bugüne kadar bulunduğum en sık ormanlardan bir tanesinde bulunmaktayım. Zaten saçım başım şöyle su içindeyim ya. Gerçekten şu üstümü de göstereyim. Su içindeyim yani anlatamam. on beş kilometredir bisikletimiz de burada. on beş kilometredir bisiklete biniyorum. Ha deseniz ki Mehmet Ali her Allah'ın günü <laughs> bisiklete mi biniyorsun diye. Hayır. Deli gücü işte. Bir anda sizden enerji aldım dedim. Durma evde, çık dışarıya, at kendini falan. Hem göster sevgili tayfana neler var neler yok buralarda diye. Madem ki senin bu kadar çok yanında duruyorlar. Burası Ticknock Forest gördüğünüz üzere. Valla ben daha önce Polonya'da bulunmuştum. Polonya'da bile bu kadar sık bir orman <laughs> görmedim açıkçası söyleyeyim. Burak beni izliyorsa yani gerçekten görmedim, yalan değil. Şimdi birazdan şu yolda gideceğim. Bir action kameram yok. Action kamerası <laughs> almam lazım. Drone almam lazım. Bazen diyorum ki kamerayı alıp yenileyip böyle dört K yüz yirmi frame per second çekeceğimi aslında böyle action kamerası, drone falan alsam daha mantıklı olacak gibi. Yani içeriklerimi daha kaliteli hale getirecek gibi. Aslında bu kamera bana şimdilik yetiyor gibi ya. Neyse hadi gelin bakalım neler var neler yok. Ya şimdi size kendimi göstermeyeceğim ama bakar mısın şu ne kadar <laughs> terlediğime, yani tişörtün sırt bölümünün tamamı ter. Görüyor musun? <laughs> Bak şimdi. Önü de bu şekilde ter. Yani çıkarttım şu anda kurusun diye, yok böyle bir şey ya. İnanılmaz yani. Devam edeceğiz yolculuğumuza. Kendime not. Kesinlikle en az iki tişört. Şu anda üstüme <laughs> giydim. Birazdan yürürken yine çıkartacağım. Size ayıp olmasın diye giydim. Su içinde yani kesinlikle devam edebilecek gibi değilim. Hasta olurum eğer ben bunu giyersem. Hadi bakalım. Şu yoldan yukarı doğru çıkacağız şimdi. Şimdi eğer aranızda beni dinleyip buraya dağ bisikleti yapmaya gelen olursa sakın dağ bisikleti yolunu seçmeyin. Eğer biliyorsanız nasıl yapıldığını ona göre yapın. Şimdi ben bisiklet konusunda <laughs> kendime göre diyordum ki çok becerikliyim, hani çok yetenekliyim falan. Ölüyordum. <laughs> Yani ölmüyordum, abartmayayım da. Mesela ayağım şu anda galiba kanıyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. Gerçekten zorlu bir yol ki adamlardan bir tanesine sordum. Ee, bu dedim hani yani zor olan yollardan, parkurlardan bir tanesi mi? Adam dedi ki hayır dedi, bu kolay olanlardan bir tanesi. Ama tabii ki ben beğendim. Bunu yapmaya <laughs> devam edeceğim. Şimdi şunu söyleyeyim. Bir parkura girdim ve parkurun yarısına kadar geldim. Geberiyorum şu anda. Onu da söyleyeyim. Şimdi o kadar bir yerdeyim ki. Birincisi Bak buradan gitmeye çalışırsam gidemiyorum. Çünkü burası bisikletlilere kapalı. Tamam mı? Eğer oradan gitmez de hemen yanındaki şu yoldan <laughs> gidecek olursam bu yolda yayalara kapalı. <laughs> Yani ben parkurun yarısına kadar geldim ve buradan sonra bu parkuru ne yazık ki bitirmek zorundayım. Hakkınızı helal edin. <laughs> Gerçekten olay çığırından çıktı şu anda. yirmi beş kilometredir falan bisiklet kullanıyorum. <laughs> Yarın herhalde yürüyemem. Daha eve dönmek için bir on beş kilometre daha kullanmam lazım. Bir de orada bir yerdeyken çocuklardan bir tanesi sağ olsun dedi ki şurada bir tane süspansiyonların olduğu yerde kilit varmış. Yokuş yukarı çıkarken o kilidi kilitlemen <laughs> lazımmış. Yokuş aşağı inerken o kilidi açman lazımmış. Abi action, ben buraya bir iki defa daha gelip kendimi geliştirmek istiyorum. Sanırım bu üç haftada kendimi geliştiririm diye düşünüyorum. Action kamerası alıp size nasıl bir yoldan geldiğimi gösterirsem beni anlayacaksınız diye tahmin ediyorum. <laughs> Ay inanamıyorum ya. otuz sekiz yaşından sonra bunu da yapıyorum ya. Artık bir şey demiyorum. Arkadaşlar eğer bir şey yapmak istiyorsanız yapın ya. <laughs> Bilmiyorum, beni örnek alır mısınız? Çok korkuyorum. Ya hayır, sırtımda çanta olmasa, kamera olmasa umurumda değil. Düşsem falan problem değil. Abi bir de kot var altımda ya. Şort falan olsaydı iyiydi. Tövbe yarabbim. Kıçım yanacak yarına. Oturamayacağım üstüne. <laughs> yirmi beş kilometre bisiklet kullanıyorum ya. İşte bu an beni yarışa döndüren an oldu gerçekten. Eğer bu çocuklar yapıyorlarsa ben her türlü yaparım abi bunu. Deyip öldü. <laughs> Devam edeceğim ya. Arkadaşlar bildiğiniz burada taht gibi bir yer buldum. Şimdi buraya oturacağım. Şunun güzelliğine bakar mısın ya şurada? Buraya oturup bak şimdi ah, dinlenebilirim. Artık dinlenme zamanı. Bence gayet güzel. Arkamda böyle bir manzara var. Görüyor musunuz? Önümde de burası. Böyle bir yere gelip burada yemek yiyebilirsiniz. <laughs> Evde yemeğinizi yaparsanız, bisikletinizle gelirseniz hiç para harcamazsınız. Ben büyük ihtimalle yarın yerimden kalkamayacağım. <laughs> Her yerim ağrıyacak diye düşünüyorum. Daha bir on beş kilometre daha geri dönmem lazım. Ay çok eğlenceli olmadı mı bugün? Bak buraya kadar bisikletle geldim. Evde durmayın, size hem buraları göstermeye çalıştım. Şimdi burada oturacağım. Evde getirdiğim yemeğim var. Bakın onu da göstereyim. Şurada hatırlıyor musunuz? Tavuk yapmıştık hani. O tavuğumu burada Kral Köşk gibi bir yer <laughs> buldum. Orada oturacağım, yiyeceğim. Daha sonra da aşağıya doğru yol alacağım. Göstereyim bak size de. Tada! Gayet güzel tavuklarımız var. Vallahi bakın hiç para harcamadan gelebilirsiniz. Bunları Migros'tan üç liraya mı ne aldım? üç euroya aldım yani. Evde bunları yaptım. Yarısını sabah yedim. Yarısını burada yanıma getirdim. Burada yiyeceğim. Şimdi bisikletle geldim zaten buraya. Bisiklete bineceğim. Tekrar geri gideceğim. Gelirken para ödemedim. Burada bir parkuru kullandım, para ödemedim. Gayet güzel. Güzel aktiviteler var yani yapmak isterseniz. Bedavaya. İlla bara gitmek zorunda değilsiniz. Onu söylemeye çalışıyorum. Ben şimdi bunları yiyeceğim. Çok açım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Kral Köşkü'ndeyim yapma. Allah'ım arkam burası. Çok mutluyum ya. Vallahi arkadaşlar orası mı burası mı şurası mı derken şimdi de burayı buldum. Yani biraz öncekilerin içerisinde sanki en güzeli burasıymış gibi hissettim. Artık eve doğru dönmek zorundayım açıkça söyleyeyim. Gerçekten çok geç oldu. Bu arada saçlarımla alakalı ne düşünüyorsunuz?
mister Spock gibiyim değil mi? Dünyanın yuvarlaklığını görebiliyor muyuz acaba <laughs> buradan ya? Bak dünyanın yuvarlak olduğunu da kanıtladık bence lensten. İnanılmaz güzel bir yer arkadaşlar. Hepinize gelmenizi öneriyorum. Ben de siz gelemeseniz de gelmişsiniz gibi göstermek istedim işin açıkçası. Böyle bir yer. Ben buraya bir iki defa daha geleceğim. Büyük ihtimalle dağ bisikleti olayına çok bayıldım. Aynı parkura kamerasız ve çantasız gelip eğer sürekli olarak yaparsam bir dört beş defa sanırım alışırım gibime geliyor. İki haftada falan alışırım gibi. İnanılmaz beğendim yalnız ya. Çok değişik bir şeymiş onu söyleyeyim. Daha önce hiç yapmamıştım. İlk defa bugün yaptım. Şimdi şehir merkezine doğru geri dönüyoruz. Şu anda kapatmak istedim çünkü manzara çok güzel ya. Başka bir yerde kapatsam da bunu koyacağım. Söyleyeyim çünkü manzarayı çok beğendim. Bakar mısın şuranın çok güzel. Ya manzaraya çok bayıldım ya. Gerçekten manzara çok hoşuma gitti. O yüzden başka bir yerde olsa da bugün programı burayla <laughs> kapatmak istiyorum. Beni şu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye kadar esenlikler dilerim. Hoşça kalın efendim. Bay bay.